Yapınca evet.
Yapınca anladın mı? Bak. Şimdi senin dürüstçe söylüyorum bak, sakın. Senin o duruşunu değiştirmen lazım. Direkt beden dili diye bir şey var işte. Hemen alıyorsun. Kaşlar yukarıya bir kalkıyor. O zaman ne oluyor biliyor musun?
Şimdi bir de arkasını dönüyor böyle şey.
Onların, bak özür dilerim ama onların edepsizlik bile yapsa şirinlik gibi geliyor.
Bir alabilir miyiz ayağı?
Evet doğru.
Anladın mı?
Ben
Şimdi
Sıcak enerji.
aynı şeye katılıyorum.
bir de en çok eleştirilen hani yürüyüş Nur'dan, hatta ilk hafta Ayşenur bize geldiği zaman Ayşenur senin bir taklidini yaptı.
Yürüyüşüm. Evet.
Yürüyüş taklidini. Bir de sen şimdi Nur'dan yürüyüş dersleri alıyorsun. Şimdi Türkiye'nin en iyi yürüyen kadını burada Çağla Şıkel.
Ay.
Öyle benim için öyle.
Aa, çok teşekkür ederim.
Yıllardır podyumda en iyi yürüyen.
<laughs> Ha, ben mi yürüyeceğim? Ben yürümeyeceğim herhalde.
Hayır, sen bir bak diyorum.
Ha, ben bakayım.
Evet.
Ha, ona bakarım.
Nasıl yürüyeyim?
Bir hafif müzik alırsak.
Şöyle yuvarlak mı yapayım, ne yapayım?
Bir dakika veriyorlar, tamam veriyorlar.
Bir saniye, güzel müzik geliyor şimdi dıptıslı.
Hadi versinler. Hep birlikte bakıyoruz, ben de merak ediyorum. Gelsin müzik.
Müziğimiz gelsin. Haydi bakalım.
Ben en güzel, ben her şeyindim ya. Sen çok bilen, yalnız güzel, sen terk edildin ya.
Yani
Bana bu sene diyor. Ha, diyorlar pat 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 yürüyor gibi diyor.
hayır, Buse şey dedi, surat ifadesi dedi çok sert mi dedi?
Donuk. Evet, sert.
Ha, evet.
Yani
Şimdi surat ifadesi burada oturduğu, konuştuğu gibi asla kendine güvenen bir ifadesi yok bir.
Yürüme konusunda çok tecrübesizim ama hiç hayatımda yürümedim yani, o yüzden.
Ama yok, illa manken gibi yürümek zorunda değilsin canım. Ama gerçekten şey, kollarını ellerini iyi kullanamıyorsun. İyi yürüyemediğin doğru.
Evet, evet, kesinlikle.
Ama hiç kimse manken gibi iyi yürümek zorunda değil.
Ama çok düzeltmiş.
Ama kendine hani burada konuşuyorsun ya, o konuştuğun Özlem gibi yürüsen çok daha iyi olur bence.
Bayağı düzeltmiş.
İşte onun için ders almam lazım. Yani birilerinin bana göstermesi lazım. Çünkü ben kendi kendime yapıyorum.
Anladım.
Evet.
Bak işte hocan orada.
Evet yani bir el verin.
Ben şimdi
Yani şu an vakti yok
Bir
yürümeye öyle bir...
diyorum.
el verin yani.
Bir el ver kıza da bir
Bir el verin.
Şimdi vaktim yok.
gel bir 2 dakika bir göster, 2 dakika. Allah Allah. Bak.
Ya beni de şey yaptınız, kıyafete bak.
Yani nereye bakacağım, elimi nereye koyacağım hiç bunları bilmiyorum çünkü.
Hiç öyle bir şey yapmana gerek yok. Normal yürüyeceksin bak. Şey yürüyeceksin, elbise taşıyorsun.
Tamam.
Dimdik yürüyeceksin ve kendine güvenli yürüyeceksin. Çal.
Vay vay vay.
Sen çok bilen, yalnız güzel, sen terk edildin ya.
Ama annem yani ben de artık şey oldum yani 17 yıldır yürüyorum. Benim böyle yürümem çok normal. Sadece birazcık daha rahat ve kendine güvenli yürüyeceksin.
Rahat.
Yani sen biraz
Yok az. <laughs>
biraz öyle yürüdün. Şimdi bunu eleştirmelerine kızmaman çok güzel bir şey.
Yo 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 ona hiç yapmıyorum.
Çünkü yapamadığı şey için de hani bozulacak bir şey yok yani bunda.
Ona hiç ay, onu yapamıyorum. Yapamıyorum zaten.
Sen gel yürü bakayım, sen nasıl yürüyorsun, gel.
Herkes yürüsün bence.
Gel bakayım. Bu kadar çok eleştirdi şey yaptın.
Hiç kimse manken değil ki, hiç kimse iyi yürümek zorunda değil ama.
Bir sen yürü bakayım.
Konusunu eleştirdim.
Bu senin de lakabı köylü güzeli biliyorsun.
Evet,
Köylü güzeli mi?
Evet.
köylü güzeli.
Çok güzel ama maşallah.
Sen yürü bakayım, sen nasıl yürüyorsun?
Ay, teşekkür ederim.
Düşme kız.
Ben en güzel, ben her şeyindim ya. Sen çok bilen, yalnız güzel.
<laughs> Kayayım. <laughs>
Özlem, sence nasıl yürüyor?
Güzel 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 yürüyor.
Çok güzel yürüyor.
Güzel yürüyor.
Sana bir şey söyleyeyim, şöyle uzun elbiseyle o kadar rahat yürümesi çok zordur yani. Herkes yapamaz.
Güzel yürüdün.
Çok güzel yürüdün. Tebrik ederim.
Sibel canımız o bizim.
Gel. <laughs> Seni de alalım.
Birazdan bir Sibel Can şarkısı alalım.
Tamam.
Buse'den. Bir de sen yürü bakayım.
Seni de alalım, görelim bakalım. Haydi bakayım.
Uyumsuz bir çift seçimi. Ya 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 ya. Ben